Aa, özür dilerim, unuttum. Dün siz çıktıktan sonra şirkete bir zarf gelmiş. Size iletilmesini istediler.
Tamam. Kim getirmiş bunu?
Bilmiyorum, sekreteriniz verdi bana. Kuryeyle gelmiş herhalde.
Anladım. İleriden otoyola çıkalım.
Peki.
Holding'e değil Riva'ya gidiyoruz. Riva'ya şu adrese. Ya da tamam, vazgeçtim. Holding'e gidelim yine.
Baş üstüne.
Yalnız mısın? Sekreterine müsait olunca haber verin dedim. Bekliyorum ne zamandır içeride. Ses çıkmayınca toplantı sürüyor zannettim ben de. İyi misin?
Değilim abla. Hiç iyi değilim.
Yapma böyle Adnan. Sen makul, mantıklı bir insansın lütfen.
O Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni, içime öyle bir kurt düşürdü ki, bunun iğrenç bir iftira olduğunu bile bile acaba dedim.
Düşün. O adam yüzünden ben de küçüldüm bu kadar. Bihter'den, yeğenimden şüphe ettim. Düşün.
Kendine haksızlık etme. Kim olsa bir an senin gibi hisseder. Çok insani bir durum bu.
Ya dağıttı bu alçak beni. Yani bir an kimler olduğumuzu unuttum. Buna kızıyorum. O bir an aklımdan geçirmeyi bile yakıştıramadım ben kendime. Kendimden utandırdı bu adam beni. Onun seviyesine indim, inanamıyorum.
Saçmalama. Sinirlerim bozuldu sadece.
Hem de çok.
Al Bihter'i bir tatile çıkın. Uzaklaşın biraz bu ortamdan. Toparlayın, kendinize gelin.
Bu sefer de yokluğumuzu fırsat bilip iyice coşar.
Yo, eli kulağında. Çok yakında ne kadar büyük bir hata yaptığını anlayacak. Başkanla konuştum. Prosedür işlemeye başladı. Çok yakında İş Adamları Derneği'nden ihraç edilecek. Bunun garantisini aldım. Zaten piyasadaki etik olmayan davranışları yüzünden gayri resmi bir boykot uygulanıyormuş ona karşı. Artık Hilmi Önal'ın başını kaldırması çok zor Adnan. İçin rahat olsun.
Çocuklara karşı da ne kadar mahcup oldum. Evimizde böyle bir konunun konuşulması bile ne kadar ayıp, ne kadar küçültücü.
Herkes kendini biliyor Adnan. Lütfen. Artık üstünde durma. Unut gitsin. Unut. Ne kendini, ne Bihter'i, ne de Behlül'ü üzme. Bir de Bihter'i düşün. Kim bilir o da ne kadar huzursuz oldu şimdi. Lütfen toparla kendini. Bihter senin gerildiğini hissederse kırılır haklı olarak.
Bu ipek kumaş stokları sınırlı. Beğenirseniz sipariş verir getirtiriz İtalya'dan.
Yok. Şu daha iyi duracak galiba.
Bence de. Koltukların stiline daha uygun bu kumaş.
Tamam. Koltuklara bunu düşünelim. Perdeler için de şunu seçeneklere ekleyelim.
Bir de bu kataloğa bakmanızı tavsiye ederim. Bakın.
Aslında düşünüyorum da ben mobilyaları değiştirmeye karar verdim. Sizin de vaktinizi aldım ama.
Ne demek, işimiz bu.
Yeni mobilyaları seçtikten sonra perde için tekrar görüşeceğiz nasıl olsa.
Tabii memnun oluruz.
Çok teşekkür ederim.
Tatil için karar verirsen işleri düşünme hiç. Ben idare ederim.
Sağ ol.
Efendim bir zarf geldi.
Bihter Hanım, mektubunuz var.
Finansçılarla toplantımız var. Gelecek misin?
Tamam, gelirim birazdan. Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Nesrin lütfen geçir.
Buyurun.